Yok. Yok işte.
Eşyası meşyası da yok ortada.
Bir dakika. Bir dakika, şurada bir not var. Gözüm de görmüyor ki, okuyun şunu.
Artık kimsenin bizden utanmasına da rahatsız olmasına da gerek yok. Yepyeni ve tertemiz bir hayat kurmak için gidiyoruz. Hepiniz haklarınızı teker teker helal edin. Canan.
Hafize Hanım. Hafize Hanım. Hafize Hanım.
Ne oluyor burada?
Canan, Kamil Efendi. Canan gitmiş.
Hafize Hanım. Hafize Hanım. Hafize Hanım.
Allah'ım el kadar bebeğiyle ne yapar, nereye gider?
Dur bakalım Hafize. Abi aradın mı yine?
Mesaj da bıraktım ama kapalı.
Hah, bak gördün mü Hafize? Şimdi telefonu açınca mesajı görür, içine sinmez bizi arar. Ha?
Bu kadar aşağılanmaya, onur kırmaya sen ben olsak döner miyiz hiç?
Aklı varsa dönmez zaten. Kendince evlendirmeyelim diye bize blöf yapıyor.
Blöf mü? Hala işin farkında değilsin. Hala bütün bunların ne kadar kötü olduğunu düşünemiyorsun değil mi?
Dur Hafize.
Doğru. Senin umurunda mı? Sen ne zaman onları düşündün ki? Yeri geldiğinde 3 kuruş için hapse girersin. Ama sen yokken ben vardım onların başında.
Gördük nasıl başlarında olduğunu. Yine ağzımı açtırma benim.
Açarsan ne yazar be? Biz her şeye rağmen her türlü zorluğa katlanıp birbirimize kenetlenmiştik. Şimdi sen geri geldin, giderken yaptığın gibi yine her şeyi mahvettin.
Ben babayım. Namusum ve şerefim için yaşarım.
Ne şerefi be, ne şerefi? Sen cami soymuş adamsın, ne şerefi? Düşene bir tekme de sen vurmayla babalık yaptığını mı sanıyorsun? Sen hayırsız bir babasın Kamil. Sen bizim şerefimize iki paralık ettin de o kızlar sana nasıl sahip çıktılarsa şimdi sen onlara eşekler gibi sahip çıkacaksın. Anladın mı? Eşekler gibi. Buna mecbursun.
Ya Deniz nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum Aslı, çok kızdım işte, gidiyorum.
Ya tamam ben de kızdım ama böyle çekip gitmek mi lazım?
Haksız mıyım Aslı?
Ya tamam haklısın ama yarın yüz yüze bakacaksınız. Böyle köprüleri yıkıp atmak doğru mu?
Ben bir daha onun yüzüne bakmayı düşünmüyorum.
Ya Deniz saçmalama. Yani tamam belki ders olsun diye bir süre uzak durabiliriz. Ama yani böyle tamamen yüz yüze bakmamak ne demek ya?
Bilmiyorum. Yollarımızı ayırmak isteyen o. Yani eğer bize şu kadar değer veriyor olsaydı bunu yapmazdı. Bak su bile çekti gitti. Bir de onun yüzüne bakacağını düşünüyor musun sen?
Of Deniz ya of, bak yine paramparça olduk. Geç kaldım bak konaktan arıyorlar. Efendim. Efendim Ayşe teyzeciğim.
Ha, yavrum, ablanın nerede olduğundan haberin var mı? Biz yeni geldik, evde yoktu. Hani belki senin bir haberin vardır dedim.
Ya bilmiyorum, haberim yok. Ya dolaşmaya falan çıkmıştır o. Merak etmeyin.
Ay pek öyle bir şey değil yavrum. Hani telaşa vermek istemiyorum ama bütün eşyalarını toplamış. Bir de şey yazmış. Veda notu yazmış.
Veda notu mu?
Hay Allah'ım ya, biliyordum böyle bir şey olacağını işte. Ben geliyorum tamam.
Ne oluyor ya, ne veda notu?
Ablam galiba evden kaçmış.
Yok canım, ne kaçması? Koskoca kadın nereye kaçacak?
Ya bilmiyorum işte, benim acil eve gitmem lazım. Hadi yürü hemen.
Bir dakika, bir dakika, tamam. Efendim anne. Acil değilse sonra konuşalım mı?
Acil oğlum. Sonra falan arayamam. Baban ortalarda yok.
Deli misin anne, nasıl yok? İşi falan vardır, bir yere gitmiştir herhalde. Arasana cebinden.
Anlamıyorsun galiba Deniz. Ya telefonu falan kapalı. Ya olan bir şey olsa niye seni arayıp ortalığı telaşa vereyim? Çok korkuyorum diyorum sana.
Anne ne korkması, bir sakin olur musun lütfen? Hava almaya falan çıkmıştır, gelir birazdan. Niye korkuyorsun ki?
Sana söylediğini unuttun galiba. Bir çılgınlık yapıp kızımı da alıp gitmek istiyorum demişti. Bütün gün gözleri boşlukta öyle oturup kaldı. Kesin dediğini yaptı. Bu kadın da kızını da alıp gitti.
Tamam. Tamam anne, ben hemen geliyorum. Evde konuşuruz. Yalnız sakin olur musun lütfen?
Tamam.
Size ne oldu?
Babam. Galiba Canan abla gibi o da ortadan kaybolmuş.
Ben senin diğer arkadaşlarına benzemem Efe. Bunu anlamadın mı sen daha?
Ne bileyim be Almanyalı. Yani bir bakıyorum kimse beni tanımamış. Ne de ben kimseyi tanımışım. Sen de her an çekip gidebilirsin yani.
Seni o vapurda seyyar satıcılık yaparken gördüğümde de aynısını yapmıştın bana. Niye sen hep satacakmışım gibi davranıyorsun?
Bu ekibin en tecrübeli satış elemanı sensin de ondan.
Ben seni hiç satmadım Efe. Ve sen şu ekip dediğin şeyde beni satmazsan ben de seni satmam.
Ne yani? Sen de şimdi çekip gitmeyecek misin?
Yani bir okulda okusaydın evet senin için daha iyi olurdu. Ama sen bunun aksini iddia edersen ben de peki deyip sana destek olmak dışında yapılacak başka bir şey bulamıyorum.
Sen harbi misin Almanyalı ya?
Harbiyim tabii. Neyse hadi şu ortalığı toplayalım da. Neymiş şu zamazingolar anlat bakalım.
Harbiden delikanlı kız mısın be Almanyalı?
Ya üf aman iyi tamam hadi. Sen ağlarsın da şimdi.
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın be? Şuraya bak. Eşim, dostum, sevgilim. Hepsi beni terk edip gitmiş. Ben ağlamayayım da kim ağlasın be?
Ya niye yine taksiye bindik? Her fırsatta her yere taksiyle gidiyorsun. Niye hiç sen de bizim gibi otobüse binmiyorsun?
Sorun bu mu yani şimdi Aslı? Otobüs beklemeyi ben de biliyorum ama ikimizin evinde de şu an acil bir durum var.
O konuyu hiç açma zaten. Umarım Murat amca ablamı böyle bir şey yapmaya zorlamamıştır.
Ha, tek suçlu babam oldu yine öyle mi? Taksiye biniyoruz diye ben suçlu oluyorum. Ablam bebeği göstermiyor. Babam görmek istiyor. Ona iyi bir gelecek hazırlamak istiyor. Babam suçlu oluyor öyle mi?
Deniz konuyu çarpıtma lütfen ya.
Asıl durup dururken babamı suçlayan sensin Aslı. Yani hem böyle bir şey yaptılarsa bile bunu kabul etmekte ablanın hiçbir suçu yok. Ayrıca ablanı zorlayan babam değil senin baban. Dağ başındaymışız gibi kızı zorla evlendirmek istiyor.
Of tamam ya. Ya bak gördün mü? Yine Mine haklı çıktı işte. Biz ne kadar aşkımız büyük desek de bizim de kaldıramayacağımız bazı şeyler var demek ki. Halimize bak.
Eğer başkalarının etkisinde kalıp aramızı açmak istiyorsan hiç durma Aslı. Ama benim böyle bir şeye niyetim yok, haberin olsun.
Ya tamam. Belki de zannettiğimiz gibi bir şey yok. Özür dilerim. Ben biraz Mine'nin etkisine kaldım galiba.
Yine de bir daha babam hakkında böyle konuşmazsan çok sevinirim.
Deniz uzatma istersen. Dağ başına mağ başına deyip sen de benim babam hakkında öyle konuşma o zaman. Hayat sizin ailedeki gibi her yere taksiyle gitmeye benzemiyor. Beni indirir misiniz lütfen?
Ya sen eve gitmeyecek miydin?
Gelirken Metin abilere uğrayacağım dedim. Durur musunuz ne olur?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.